6 yıl öncesi ha.
6 yıl önce.
Aynen öyle.
Şu an onları <laughs> videoyu gülerek izliyorsun.
Aynen öyle ya.
Konuştum abi ya. Zaten 5'te gittiğimde akşam 8'de
Hani insanın tuhafına gidiyor gerçekten.
Senin için güzel bir anı olmuş herhalde.
Bir nevi öyle. <laughs> Çok iyi abi ya. Kendi aramızda şakalaşırken abimizin yanlış anlaması üzerine olan bir olay oldu. Ondan sonra işte böyle bir şey oldu yani. Şu an olsaydı uzlaşma yoluna varmaya çalışırdım. Hani şöyle şu şekilde söyleyeyim size. Hani konuşaraktan çözmeye çalışırdım meseleyi. Hani şöyle söyleyeyim. İşte hastaneye gittim. Akşamını çıktım hastaneden. Ondan sonra bir hafta içerisinde zaten olay patladı. Bayağı bir hayran kitlesi oluştu. Ondan yana hani böyle görenler falan fotoğraf çekilmek isteyenler oldu. Tabii kırmadım. Fotoğraf çekildiklerim de oldu falan. Ha, görenler falan oluyor, hani tanıyanlar oluyor. Eskisi gibi değil de hani görüp fotoğraf çekilmek isteyenler hala oluyor. Ondan sonra işte nasıl söyleyeyim? Kırmamaya çalışıyorum elimden geldiğince. Hani meşgul olmadığım sürece tabii ki diyorum. Fotoğraf çekiliyorum. Sonuçta hani insan kalbini kırmak hiç hoş olan bir şey değil. Yani yaklaşık 6-7 yıl geçti.
Ne hissediyorsun yani izlediğin?
Ne bileyim hiç tuhaf hissediyorum, böyle bakıyorum, gülüyorum falan. Diyorum bu muydu acaba falan diye. Hani aramızda arkadaşlar arasında arada bir şakalaşıyoruz da falan. Mesela bir şey istediğimde oğlum bak git kendin al gibisinden falan diyorlar. Hani öyle makara falan oluyor aramızda. Bazen böyle şakalaştığımızda falan oğlum bak git falan yapıyorlar. Hani gülüyoruz, eğleniyoruz öyle yani. Tatlı bir anı oldu yani, öyle söyleyeyim. Ya bir iki sefer yani göz göze geldik öyle. Arada herhalde bir kırgınlık var. Öyle hiç bakmadan hani cevaplaşmadan konuşmadan yürüdük gittik öyle.
Oğlum bak git. Oğlum bak git.
Hadi bir daha hadi vursana. Ha? Hadi.
Lan oğlum git.
Hadi. Vur. Vursana.
Lan git.
Ha? Ne oldu? Yemiyor mu? Ha? Vurayım mı sırtına? Niye vurdun? Ha?
Oğlum bak git. Bak git.
Ne olacak?
Oğlum bak git. Bak bak daha sütü ihtiyacın git. Tamam mı?
Ne olacak? Bir şey mi olacak?
Ya sabır, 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 sabır.
Hadi.